Özel sektörde ise ücretlerini ve kıdem tazminatını alamamışlarsa bunları asıl işverenden tahsil edebilecekler.
Çalışma Bakanlığı uzun süredir üzerinde çalıştığı taşeron işçilerle ilgili yasa tasarısını tamamladı. Hastane ve belediye gibi kamu kurumlarındaki güvenlik, sağlık, temizlik çalışanlarının kadroya alınmasının önü açıldı.
Hem iş güvencesi sahibi olacaklar hem ücretleri de şimdiye göre asgari ücrete yakın iken sendikalı olup toplu sözleşmeye tabi olacaklar için 2500-3000 liraya yakında ücretle bundan böyle çalışmaya devam edecekler.
Mutlaka devlet güvence iyidir.
Sadece kamuda çalışanların değil, özel sektördeki taşeron işçilerin de yüzünü güldürecek yeni yasa.
11 ay 29 gün çalıştırıp çıkış yapıp sonra tekrar işe alıyorlardı. Amaçları kıdem tazminatı vermemekti.
Taşeronda çalışıyordum ve işim hakkım feshedildi ve hiçbir kanuni hakkı olarak hiçbir şey vermediler bize.
Bu durumda ortadan kalkıyor. Sözleşmeler en az 3 veya 5 yıllık olacak. Ancak kıdem tazminatı ay hesabı üzerinden verilecek. Yani kaç yıl çalıştığı değil, kaç ay çalıştığı.